İdeal evinizi mi arıyorsunuz? Şehrin gürültüsünden uzak, cennet gibi bir yerde. Biz sizin için bulduk. O halde bu şansı kaçırmayın. Hayalinizdeki ev Aydın Didim'de. Ev 7/24 güvenlik kameraları ve güvenlik ekipleriyle korunuyor. Evler yüksek Avrupa standartlarına göre inşa edilmiştir. Ev 2 katlı ve 3+1'dir. Ev net 130 ve brüt 160 metrekaredir. Daire en kaliteli inşaat malzemelerinden yapılmıştır. Klasik ve modern tarzın başarılı birleşimi. Her oda geniş ve aydınlıktır. Hiç beklemeyin, hemen arayın, şansınızı kaçırmayın. Dairede yerden ısıtmalı iki aile ve bir misafir banyosu bulunmaktadır. Merkeze 500 metre, Altın kum plajına ise 5-10 dakika mesafede. Amerikan mutfağında en sevdiğiniz misafirlerinizle keyifli vakit geçirirken Venedik havuzu da evin en sevdiğiniz yeri olacak. Ve tüm bunların maliyeti yalnızca 300 bin ila 350 bin euro arasındadır. Fiyatta pazarlık payı vardır. Hayallerinizdeki ev bugün sizin olsun.